Dostlar, Minecraft'a hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda, hatta bu seride dostlar, sizlere Minecraft'ta malikaneli ev nasıl yapılır onu göstereceğim. Çok kolay ve çok basit olacak. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız bu video yirmi beş beğeni gelirse ben de sizlere bu tarz videoların devamını çekmeye devam ederim. Hadi hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Dostlar, hızlı bir şekilde sizlere gösteriyorum. Bakın hemen hızlı bir şekilde kankam buradan dört tane yer açacaksınız. Tamam, bir, iki, üç, dört. Açtık mı kankam? Hemen düzlemesine de altı tane açıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şöyle göstereyim. Çok güzel oldu. Şimdi çapraz bir şekilde dört tane de buradan açıyoruz. bir, iki, üç, dört. Gördüğünüz gibi dostlar bitti burası. Şimdi şu sıradan bakın, izahı bozmadan şu sıradan dostlar on bir defa şuraya kadar sayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Şimdi dostlar saydığımız yerden de tekrardan kazıyoruz. Çapraz bir şekilde bir, iki, üç, dört, tamam. Düzlemesini altı tane kazacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burası da tamamdır. Ee, yanlamasına da dört tane. bir, iki, üç, dört. Ve dostlar bu kadar basit. Şimdi temeli atıyoruz hızlı bir şekilde. Sizlere göstereceğim e, neymiş, hemen şuradan bakmak istiyorum. E, gri beton dostlar ekranda çıktı. Onunla birlikte yani şu elimdeki ne dostlar, hemen hızlı bir şekilde şuraya yerleştiriyoruz. Bir, hemen şöyle aynı yerlere yerleştirmeye devam edelim. Saymaya gerek yok. Abi çok güzel ve çok kolay bir şekilde sizlere anlatacağım kankam. Bakın hemen karşıya da yapıyorum. Hemen yerleştirdim. Dostlar hepsini yaptınız mı? Sonra geliyorsunuz yükseklik olarak da şu taraftan on bir tane yukarıya çıkıyorsunuz. Tamam mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Şimdi hepsini on bir tane yüksekliğe kadar çıkartıyorsunuz dostlar. Ondan sonra sizlere gösteriyorum. Hemen çıkartalım abi. Evet dostlar, şimdi hızlı bir şekilde bitirdim kankam. İnşallah düzgün bir şekilde sizlere anlatmışımdır. Çok kolay ve çok basit. Şimdi dostlar yaptınız mı? Her şeyi anladınız değil mi? on bir tane yüksekliğe kadar yapıyorsunuz. Yani yukarıya kadar çıkıyorsunuz on bir tane. Sonradan hepsini dostlar e, gri betonla yerleştirip yükseltiyorsunuz. Şimdi dostlar gelelim içeriye, yani zemine kankam. Hemen bakın şu hizadan kazıyorsunuz kankam.
Şöyle hemen hızlı bir şekilde kazıyalım her tarafı bir şekilde kankam. Kazıyacaksınız her tarafı. Ay yanlış kırdım. Dostlar hızlı bir şekilde gösterdiğim gibi yaptınız mı? İçeriden kazıdık kankam. Gördüğün gibi hiçbir şekilde dışarı çıkmadık. İçeriden güzelce kazıdık dostlar. Şimdi içeriye yani zemine dostlar şundan yerleştireceksiniz. Kuvars. Kuvarsı biliyorsunuz dostlar. Bunu yerleştiriyorsunuz, tamam mı? Hepsine şöyle güzel güzel yerleştirelim kankam. Dostlar zemin katı da attıktan sonra birinci kata çıkalım kankam. Hızlı bir şekilde elimdekinden alacaksınız. İsmi neymiş? Meşe tahtası dostlar. Arama kısmına yazarsanız zaten çıkar. Hemen yükseklik olarak da dört tane alttan yukarıya sayacaksınız. bir, iki, üç, dört. Tamam, şu dördüncü sıradan dostlar başlıyorsunuz. Birinci kata hızlı bir şekilde hallediyoruz. Şöyle abi yapalım. Sizler de bu serinin devamını istiyorsanız lütfen bu videoya yirmi beş beğeni gelirse dostlar ben de sizlere bu tarz videoların devamını çekmeye devam ederim. Yani çok güzel, eğlenceli duruyor dostlar. İnşallah sizler de yapabilirsiniz. Hızlı bir şekilde kankam birinci katı döşüyoruz.
Five minutes later.
Şimdi dostlar birinci katı hızlı bir şekilde döşedik. Hemen sizlere gösteriyorum kankam. Sizler de bunun gibi yapın. Şimdi ikinci katı döşeyeceğiz kankam. İkinci katı da hemen alttaki zeminde yerleştirdiğimiz kuvarslarla alıyorum kankam. Kuvası dostlar hemen e, ikinci kata yerleştiriyoruz. Yine aynı şekilde alttan yukarıya dört tane sayıyorsunuz dostlar. bir, iki, üç, dört. Şurası da oluyor dostlar. Burada hızlı bir şekilde ikinci katı yerleştiriyoruz kankam. Bence yani geniş açıdan şimdi göstereceğim sizlere. Çok güzel duruyor dostlar şu anlık. Yani daha evi yapmamış halimiz bu dostlar. Hızlı bir şekilde kankam şunu da yapıyoruz. Hemen şuradan da yapalım. Dostlar ikinci katı hallettikten sonra hızlı bir şekilde zemini de sizlere gösteriyorum kankam. Zemin katına bakın. Hemen arama yerinden şu meşe tahtası yazın. Hani yerleştirdik ya şu birinci kata dostlar. Ondan yerleştireceğiz zemine bakın. Bir tane yaptım. iki tane boşluk bırakıyorum. Tekrardan bir tane koyuyorum. Sonra buraya geliyorum. Buraya da bir tane koydum. İki tane boşluk bıraktım. Ortada üç tane boşluk olması gerekiyor. Şöyle gösterdiğim gibi yaparsanız çok güzel olur. Şimdi gelelim hızlı bir şekilde. Şuradan hepsini şöyle yerleştirelim kankam. Bakın.
A few moments later.
Dostlar hızlı bir şekilde burayı da hallettim kankam. Şu üst tarafı da hani bir kat çıkmıştık ya, şu çatıyla burası eşit olacak dostlar, tamam mı? Eşit bir şekilde orayı da yaptıktan sonra geliyorsunuz hemen en alta. Şurada bakın siyah boylu ince cam diyor. Bundan yerleştiriyorsunuz dostlar şuralara. Hemen yerleştirelim kankam. Ee, şu ortası boş kalacak ama şuradan da yerleştiriyoruz.
Çok güzel bir şekilde. Tamamdır kankam. Üstü de hemen halledelim.
Five minutes later.
Dostlar ön tarafın camlarını hallettik. Şimdi arka tarafı hızlı bir şekilde geçiyoruz. Arka tarafta da dostlar şöyle oluyor. Yine meşe tahtasını alıyorsunuz kankam. İsim olarak geçiyor. Ee, buradan bir yerleştiriyoruz. bir, iki, üç, dört. Ortada dört tane boşluk olacak. Yine aynı şekilde şuradan bir oluyor. bir, iki, üç, dört. Tamamdır kankam. Ortada dört tane boşluk var. Şimdi hemen şurayı da kapatalım hızlı bir şekilde. Şimdi dostlar arka tarafı da buradan böyle kapattık. Öndeki gibi olmayacak. Tam kapatacaksınız arka tarafı. Hemen gelelim abi camları açmaya bakın. Şu ortadan, yani şu yandan kankam bir, iki boşluk açıyorsunuz. Aynı böyle olacak. Hemen hızlı bir şekilde şuradan ikinci kata geçelim. Buradan bir, iki, üç, dört. Şu tarafa da aynı şekilde bir, iki açtık kankam. Ee, şuraya da açtık mı güzel olacak. Tamam. Tam böyle istediğim gibi yapıyorsunuz. Aynı şekilde şuradan da yapıyoruz kankam. Ee, bir, iki, üç, dört açtım. bir, iki. Şimdi dostlar camları da açtıktan sonra hemen geliyorsunuz. Şunlardan yerleştiriyorsunuz. Şuraya da yerleştirdik kankam. Bence çok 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 güzel durdu. Şuradan da yerleştirelim. Şuraya yerleştirdik. Şurası kaldı. İnşallah düzgün bir şekilde sizlere anlatmışımdır. Sizler de inşallah anlamışsınızdır kankam. Yani gördüğünüz gibi çok güzel durdu. Yani e, şurayı kırmıyorsunuz kankam. Zaten sizler görerek yaparsınız. Bir tarafı da hallettikten sonra bakın geniş açıdan sizlere gösteriyorum. Yani bence o kadar güzel duruyor ki şu an dostlar. Şimdi gelelim hızlı bir şekilde çatıyı kapatalım. Çatıyı da şununla kapatacağız. Buraya bir kuas yazıyoruz. Kuas e, basamak olması lazım. Ha, burada dostlar. Hemen bunu e, şuraya halledelim kankam. Şunu da şuradan al. Basamaklarla dostlar çatıyı kapatıyoruz. Hemen yerleştirelim. Sizlere gösteriyorum bakın. Şu hizadan hepsini koyuyorsunuz dostlar. Çatıyı güzel bir şekilde kapatıyoruz. Şuraya da koyalım.
A few moments later.
Dostlar çatıyı da hallettikten sonra hatta sizlere şöyle göstereyim kankam. Çatıyı şöyle hallediyorsunuz. Ee, basamaklarla kapatıyorsunuz. Aynı gösterdiğim gibi evin balkonuna kankam. Hemen arka tarafa geliyorsunuz. Bakın ben yaptım hızlı bir şekilde. Şu hizadan e, şöyle balkonu açalım kankam. Şöyle ikili olsun, hatta biraz daha balkonumuz büyük olsun. Şu hizadan dostlar evin etrafına kadar e, saracaksınız. Hemen kankam yapıyorum şöyle. Eğer ki hani küçük geldi diyorsanız kankam, o zaman gelip yeniden şuradan e, şöyle bir kat daha yapabilirsiniz. Şöyle kankam, yani üçlü olabilir dostlar. Eğer ki diyorsanız balkon çok küçük, tamam kankam hemen şuradan üçlü bir şekilde yapalım. Şu yanlar iki olsun bence.
E, yapalım kankam. Sizler de bir görün. E, ben de şu an büyük görünüyor ya. Yeterli ya bu kadar. Şu hizadan da üç sırada yaptık mı bence yeter de artar dostlar. Şöyle abi yapmaya devam ediyorum ama yapması bir tık zor oluyor. Ama olsun, şöyle hızlı bir şekilde yapıyorum. Şöyle geldim. Şu hizadan bir, iki, üç, bir, iki, üç. Buraya da yerleştireceğiz inşallah. Tamam. Bence çok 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 güzel oluyor. Dostlar şimdi balkonu bitirdim. Bakın hatta sizlere şöyle hızlı bir şekilde tekrardan göstereyim. Hani şuradan yaptık ya kankam. Ee, bu size kalmış bir şey. Ben e, balkonu bu kadar büyüklükte yapıyorum. Eğer ki size derseniz kankam bu çok küçük olmuş. Bunu biraz daha büyüteceğim ben. Tamam, büyütebilirsin. Bu sana kalmış bir şey. Ee, bakın şuradan şu hizadan yaptım. üç boşluk bıraktım. Şöyle geldim. Şurası iki oldu kankam. Şuradan da zaten boşluk bıraka bıraka geldim. Bence yani çok güzel durdu. Sizler eğer ki hani e, küçük ya da büyük istiyorsanız bu size kalmış bir şey. Tekrardan dediğim gibi.
Five minutes later.
Balkona geldiğimizde kankam şu ortadaki cam olmayacak. Burayı yok ediyoruz. Özür dilerim. Burayı yanlış göstermişim. Buraya kapıyı koyacağız dostlar. Kapıyı buraya koyduktan sonra gördüğünüz gibi çok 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 güzel oldu. Şimdi e, balkonun korkuluklarını yapmamız gerekiyor. Şuradan şu hizadan hemen şöyle kapatıyoruz kankam. Şöyle bir kapatalım. Kapatamadım. Sizler de bu tarz videoların devamını istiyorsanız dediğim gibi bu videoya yirmi beş beğeni gelirse çok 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 mutlu olurum dostlar. Ee, videonun bazı yerlerini kesiyorum ki sizler hani videoda sıkılmayıp çıkmayın diye dostlar. Videonun bazı yerlerini kesiyorum. Şöyle abi hızlı bir şekilde yerleştiriyorum. Sizleri bekletmemek amaçlı. Dostlar balkonu da hallettikten sonra gelelim hızlı bir şekilde kapıları yerleştirelim. Ama kankam bu kapıyı yerleştirdikten sonra bu kapı birazcık büyük olacak. Ha, eğer ki sizler şunu diyorsanız abi çok büyük oldu. O zaman şöyle bir şey yapabiliriz. Ee, bence şunu yapalım kankam hatta. Aynen dediğiniz gibi belki büyük olur. Şuradan yerleştirelim. Şunu da şuradan yerleştirelim. Şuradan da dostlar şuraya bir kapı koyup şu üstüne kapattık mı bence dostlar bakayım bence çok güzel durdu. Aşağıya ama onu yapmayacağız. Aşağısı e, şöyle olacak dostlar. Üçlü kapı olacak. Şuradan şunu kapatıyoruz. Şunu da şuradan kapatıyoruz. Yani gördüğünüz gibi abi çok güzel sizlere bir ev yapımını gösterdim. Yani her şeyine kadar hallettik. Tek içerisi kaldı. Abi şu şimşek ne çarpıyor ya. Dostlar vallahi çok güzel bir malikaneli ev oldu. Sizlere gösterdim. Ama kankam şu Minecraft'ı harbi anlamıyorum ya. Akşam oluyor, hile yazıyorum, gündüz oluyor. Aradan iki üç dakika geçiyor, tekrar akşam oluyor. Abi bu ne böyle dostlar? Bunun bir başka bir çözümü yok mu yani? Şöyle bir kapatacağım abi, komple gündüz olacak ya. Vallahi o kadar uğraştırıyor ki dostlar.
Yani beni şu an bu videoda var ya en çok o uğraştırmıştır abi. Durmadan gündüz yapmaya çalışıyorum. Her neyse dostlar, şimdi gelelim kankam. Arka tarafa da aynı şekilde bir, iki, üç, tamam mı? Ee, ne yapalım? Buraya hatta dört yapmayalım. Buraya üç yapalım dostlar. Tamam. O zaman şuradan şöyle kapatıyorum şurayı. Ee, şu hizadan da şurayı kapattıktan sonra dostlar gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde sizlere malikaneli ev nasıl yapılır onu gösterdim. İnşallah videodan keyif almışsınızdır. Elimden geldiği kadar sizlere güzel bir şekilde anlatmaya çalıştım. Şimdi dostlar en çok istediğiniz şeylerden bir tanesi şu ışıklardan artık e, sonunda buldum kankam. Şöyle açalım. Şurayı bir kapatalım dostlar. Bakın şuraya geldiğimizden sonra şunu şuraya yerleştirdiğimizde gördüğünüz gibi abi çok güzel değil mi ya? Hatta var ya, e, dur bakayım şuraya yerleştirelim. Yok olmadı, o çok kötü oldu. E, bence böyle daha iyi dostlar. Aynı şekilde şuraya da hallediyorum. Şuraya bir tane koydum. Şurada bir tane olsun. Bir tane de burada olsun. Yani gördüğünüz gibi abi çok güzel ışıklandırıyor. Şöyle abi dışarıdan da göstermek istiyorum. Yani sizlere e, bu şey kalmış. İstediğiniz gibi döşeyebilirsiniz içeriye kankam. E, o zaman bu videomuzun sonuna gelelim. Yani çok güzel bir şekilde sizlere malikaneli ev nasıl yapılır onu gösterdim. Bu serinin devamını istiyorsanız dediğim gibi bu videoya yirmi beş beğeni gelirse çok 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 mutlu olurum. Aşağıda da yorumlar kısmına yazarsanız dostlar çok sevinirim, hani video nasıl olmuş diye. Yani bu evin aynısını şuraya da yaptık ama e, bu ev bir tık daha değişik oldu. Bu bir tık daha e, yani aynı değil, yani öyle diyeyim sizlere, bir tık değişik dostlar. E, şimdi bu evin havuzunu yapmaya gerek yok ya. Bu havuzu da sizler yaparsınız. Ben sizlere evi göstermiş oldum dostlar. Bence çok güzel duruyor yani. Geniş açıdan bence çok güzel duruyor dostlar. O zaman bir dahaki Minecraft videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Bay bay.